Her şey yoluna girecek mi? Unutabilecek misin?
Aslında ben bütün ümidimi kaybetmiştim. Sen bittin artık hayat dedim. Senin de hikayen buraya kadarmış. Sonra bir baktım ki dünyanın en harika erkeği karşımda duruyor. Bırakmam diyor, gidemez diyor. Bildiğin düşüp bayılacağım sandım.
Hı. Bu ateş, o buz. O acıklı melodram, bu romantik komedi. Yok. Ee, sonuç alamıyorum yani. dört yüz dört not found <laughs> anlamıyorum.
Ben de anlamamıştım. Ama dedemin karşısına geçip hayat isteyeceğim deyince...
Oh my gosh. Sen ne dedin? Seni istedin mi Murat?
Evet istedi. Dedeme söyledi. Hayatla evleneceğim dedi.
<laughs> Tamam o zaman yeni gelinlik hazırlıyoruz. Hemen ilham perilerimle konferans ayarlıyorum. Sonra ne yapıyoruz? Ne olur ne olmaz gelinliği Murat'tan saklıyoruz. Sen de işe geri dön, gözümün önünde ol. Seninle çok işimiz var. Heh, geldin mi? Tamam. Ee, o kumaşlar seçilecek. Kumaşlar seçilecek.
Anne lütfen. Çok kalmayacağım zaten.
Olmaz dedim Hayat, olmaz. Bak bu defa dedenin ne elinden ne dilinden kurtulamayız diyorum sana ya.
Hiç konuşamadık Murat'la. Onu mutlaka görmem lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek.
Ah, ah deli kızım benim, deli kızım. Bu defa hem kendini hem bizi yakacaksın ya. Sana dedenin şakası yok diyorum ya.
Biliyorum. Ama hemen döneceğim bak, söz veriyorum.
Of.
Git Hayat git. Git, seni nasıl affedeceğim bilmiyorum. Hayat.
Bırakmadın. Beni bırakmadın.
Seni bu kadar seviyorken nasıl bırakabilirim ki?
Beni affettin ya, hiçbir şey umurumda değil. Öyle korktum ki seni kaybetmekten. Bir daha hiç göremeyeceğim sandım. O kadar mutluyum ki. Hep böyle kalalım. Burada böyle. Ha, kalamam. Kalamam, hemen gitmem lazım. Malum dedem gecikirsem çok kızar.
Hayır, öyle hemen gidemezsin.
Ya Murat dedem diyorum, sen de gördün. Ya.
Bir şey unutmadın mı?
Ne unutmuşum?
Bir düşün bakalım.
He. Düşünüyorum. Tamam, buldum. Hadi bana hoşça kal.
Bir daha düşün. Onsuz olamayacağım bir şey.
Sen mi? Sensiz yapamam ben çünkü.
Bilemedin.
Bir ipucu ver.